Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyakları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar Call of Mine oynayacağız arkadaşlar. Start game. 4 maç start. Team maç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buna like falan gelirse takım falan yapacağım arkadaşlar. Takımlı event falan oynayacağım. Event falan çekebilirim buna like gelirse biraz. Başlaması gerek ama 4'te 4. Tek Türk benim. Bunlar çıkıyorum o zaman ben be. Drop bomb oynayacağız. Oynayalım yani. Nedense açılmıyor bazenleri arkadaşlar. Yeniden internette bir sorun oldu. Heh, başlıyor sonunda. Oh. Nasıl bir oyun? Bende de yeni açıldı daha bu. Bu bomb. Sizinle oynayacağım şimdi. Hangi takımdanım lan ben? Biraz sesi kısalım. Öyle mi? Yor yer ya. Ha sonunda bir bilet. Düz gidiyorum. Düz gidiyorum. Aa, bilet. Oha adamda ne silah var. Nereye götürüyor ki? Ama ateşçiler adamlardan biri koymuş. Şu anda kazanıyor muyuz, kaybediyor muyuz bilmiyorum ki. Şuradaki bilet almak istiyorum ama alamıyorum. Eyvah ya. Bu nasıl bir şey? Oh. O bizden mi?
Orada sık kanka. O kim sıkıyor lan? Oo, 2 saattir sıkıyormuş. Ben hala kim sıkıyor lan diyorum. O para. Aa yok, bozukayı full basmış. Ben de bozukalıya girerim. Ha bilet bilet. Ya almadı. Takım oyunu bu işte oğlum. Takım oyunu bu. Arkadaşlar takım oyununa 5 like gelirse çok sevinirim bu takım oyununa. Duvara sıkarsın peki. Sıkmaz mısın? Aferin sana. O bizimkiler ne yapmış? Herkes alıyor. Ama tek kişi kazanıyor işte. Anlamadım ki bir şey. Hiç win olmuyor bizde be. Ha, tek kırmızılar win olmuş. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.